Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için MAK Araştırma firmasının yapmış olduğu anketi derledik, iyi seyirler. Öncelikle iktidar partisi ile başlayalım. AK Parti tam 7 puan kaybederek çok büyük bir düşüş yaşamış. AK Parti'nin oy yoğunluk haritası. Ana muhalefet ile devam edelim, CHP puanını 2,3 artırarak %24,9 seviyesine gelmiş. CHP'nin oy yoğunluk haritası. İYİ Parti ise 3,6 puan büyüme ile, oyunu en çok arttıran parti durumunda. İYİ Parti'nin oy yoğunluk haritası. HDP ile devam edelim, HDP 2,8 puan kaybı yaşayarak %10 barajının altında kalmış. HDP'nin oy yoğunluk haritası. İktidar ortağı MHP ise 2,6 puan kaybederek, %8,5 seviyesine gerilemiş. MHP'nin oy yoğunluk haritası. Gelecek Partisi ise %2,5 seviyesine gelmiş durumda. DEVA %2,3'lük bir başlangıç yapıyor. Saadet Partisi oylarını az da olsa arttırmış. Tüm partilerin oy oranı. Son çıkan anketler için kanalımıza abone olunuz. Ankete göre tahmini oy haritası. Ankete göre olası ittifak haritası. Bu ankette tüm muhalefet bir kabul edilmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler, vaktiniz güzel geçsin.